Ben Matt Hatter. Hey, beni dinleyin. Ailem yıllar boyunca güncelerin gizli gücünün filmlerdeki kötü adamları korkunç ve yeni bir boyuta salıverdiğinden habersiz eski canavar filmlerini göstermeye devam etti. Bu karışıklığı düzeltme işi Hatter ailesinin görevi haline geldi. Ancak büyük babam yakalandığından bir sonraki Hatter kahramanı ben oldum.
Kayıp mezar soyguncusu.
Ne yaptın sen?
E, e, merak etmeyin. E, biraz yapıştırıcıyla hemen hallederim. E, şey, a, o, o.
Üçlü küre mi? Seni ahmak!
Hmm, özür dilerim efendim.
Özür mü dilersin? Özür mü? Üçlü küre olmadan kötü adamları çağırıp bu hapishane boyutundan kurtulamam, anladın mı?
Ama e, yine de çalışıyor. E, bakın.
Az zor bela. Yıldız kristalinin enerjisi azalıyor.
E, yedeği yok mu? Peki.
Yedek mi? Tek bir yıldız kristali var. O da Kobra Kral'ın büyük hazinesinin içinde gizli. Bulmak için bana becerikli bir hazine avcısı gerekiyor. Ve biraz da yardım tabii.
Yardım mı? Kimden?
Hatter ve o iz sürücüden.
Ne? Onlar bize yardım etmez ki. Vaa!
Hmm.
Oo!
Onlara saygı duyacakları birini göndereceğim. Hayranlık tehlikeli olabilir. Sinsi Gezgin.
Evet Lord Tenerok.
Bana bir yıldız kristali bulmalısın hemen.
Ama o hazine çok iyi gizlenmiş.
Bul dedim. Yoksa üçlü küre sönecek ve yaşam gücün yok olacak.
Ama ben onun nerede olduğunu bile bilmiyorum ki.
İz sürücü ve Hatter'la tanış. Onlarla arkadaş ol. O zaman yıldız kristalini bulmana yardım ederler.
Heh, asla yardım etmezler ki.
Ee, bugün ne yapmak istersin?
Bilmem ki. Oh. Bu tuhaf ses de ne böyle?
Bu zaman kaybı bence.
Orada ne yapıyordun sen?
Oo.
Sen kimsin?
Be- Ben Gomez. Peki ya sen kimsin?
İsmim Kedicik Litera.
Kedicik nesi?
<clears throat>
Ben Roxy.
Roxy sen misin?
Ee, evet, neden ki?
Şu ünlü iz sürücü mü? Adını çok duydum.
Ünlü mü?
Özellikle hazine avcıları arasında.
İlgimi çekmedi.
Kobra Kral'ın hazinesi ilgini çekmedi mi peki?
Altın, değerli taşlar, hazine falan bana biraz bayağı geliyor.
Üzgünüm.
<laughs> Peki, madem hayır dedin, bulduğumda sana güzel şeyleri gösteririm. Mesela yıldız kristali gibi.
Yıldız kristali mi? Roxy.
Kobra Kral tüm hazineleri bulmak için onu kullanırdı. Ona bir kerecik bakarsan istediğin her şeyi ve herkesi bulabilirsin.
Herkes mi?
Ne oldu? Hadi ama çıkart şu baklayı.
Mac, birinci salonun anahtarını kaybettim.
Aa, bu iyi olmadı.
Korkunç bir şey. Tüm biletler satıldı ama içeri giremiyoruz.
Ya yedek anahtar?
Evet, yedek anahtar. E, nerede o?
Bana sorma. Uzun zaman önce saklamıştım.
Ama nerede olduğunu hatırlamıyorum. Ama ipuçlarını nereye sakladığımı biliyorum.
İpuçlarımı.
Oh. <laughs>
Anahtarı bulana kadar sana turta yok.
Oh.
Anahtarı bulana kadar vişneli turta yok. Hey, kuralları ben koymuyorum. Sadece itaat ediyorum. Roxy.
Matt, yeni bir arkadaş edindik ve büyük babanı bulabilmen için bir yöntem biliyormuş.
Sen ciddi misin? Hemen yola çıkıyorum. Sen anahtarı bul, ben de büyük babamı. Kumlar denizi ve hemen götür beni.
Demek büyük babamı nasıl bulacağımı sen biliyorsun, öyle mi?
O büyük Matt Hatter'da sen olmalısın. Ben Kedicik Litera.
Kedicik ne?
<clears throat>
Yani büyük babamı gerçekten de bulabilir misin bakalım?
Elbette bulabilirim. Ama önce yıldız kristali bulmamız gerekiyor.
Ah, hep bir ama var zaten.
Matt, anlamıyorsun. Senin büyük babanı yıldız kristali bulacak. Hem de kesinlikle.
Ama Kristal Kobra Kral'ın hazinesiyle birlikte kayıp.
Kayıp derken?
Binlerce yıldır ortada yok yani.
Şu ana kadar. Dördümüz birlikte pek çok değerli hazineyi bulabiliriz bence, değil mi?
Evet, hadi o zaman.
Evet.
Ben varım.
Kobra Kral hakkında neler biliyoruz bakalım?
Sayısız savaşta yılan ordusuna liderlik etti ve yılları kullanarak kralın hazinelerini çaldı.
Sonra da kendini kral ilan etti, değil mi?
İz sürme içgüdülerim sayesinde kemiklerin izini sürerek başlayabilirim.
Kemik mi? Binlerce yıllık kemikler mi? Hepsi yok olmuştur.
Tabii fosil olmadılarsa.
Fosil mi? Gitmemiz gereken yeri buldum.
Sonunda büyük babanı bulabileceksin Matt.
Vay canına, bu çok eski bir yılan bence.
İlk ipucumuz.
Dedikleri kadar iyiymişsin.
Ne müthiş bir fosil bu.
Bu bir fosil değil, Kobra Kral'ın işareti.
Bunun ne faydası olacak ki?
Durun bir bakayım.
Aa,
Aa, hey! Çok güzel bir sanat eseriydi o.
Güzelliğin seni kandırmasına izin verme.
bu bir Sphinx.
Sphinx'i nerede bulabiliriz?
Ben iki Sphinx bulabileceğimiz bir yer biliyorum.
Altın mezar.
Yola çıkalım.
Yıldız kristali altın mezardaymış.
Artık Matt Hatter'dan kurtulmanın vakti geldi. Sonsuza dek. <laughs> Hareket eden zaman ve mekan.
Bu işte bir terslik var. Bunu söylemek istemiyorum ama kedicike güvenmiyorum.
Sen delirdin mi yoksa Hatter? Hem güzel, hem güçlü, hem de büyük babanı bulmamıza yardım edecek.
Biliyorum. Ama kedicik bize güzelliğin seni kandırmasına izin verme demişti. Bu bana biraz tuhaf geldi.
Unut gitsin. Bence o iyi biri.
Haklısın. Ne düşünüyorsam artık.
Aa, neler oluyor böyle?
Anlaşılan Roxy yarışmak istiyor.
Şuraya bak. Yelkenlerine rüzgar dolu. Ama yanlış taraf.
Tuzak.
Efendim, sinsi gezgini etkiliyor. Hatter'a çevirin hemen.
Yapamam. Çünkü birileri üçlü küreyi kırdı.
Hmm, özür dilerim.
Bu bir tuzak.
Matt!
Oh! Çoklu görüşe geçiyorum. Roxy, beni takip et.
Olmaz. İyi sürücüler hep liderlik eder.
Şuna dikkat et.
Aa!
Kaya böcekleri.
Kaya böcekleri. Matt! Isırıklar ölümcüldür.
Aa! Dikkat et!
Buradan kurtulmalıyız. Hem de hemen.
Matt! Bak. Güneş.
İşte oradan çıkacağız. Sıkı tutunun. Oh!
Oh! Ha, tamam ben iyiyim. Ben iyiyim, ben iyiyim.
Şu anda neredeyiz?
Ben biliyorum. Beni izleyin.
Sakın okun tepesinden geçeceğiz deme bana.
Yuhuu!
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Oh, anahtar ipuçlarını çözemiyorum.
Neden koyduğun yeri yazmadın ki sanki?
Çünkü içeri hırsız girdiğinde kapıyı nasıl açacağını bilebilirdi.
Hırsız girmişse zaten içeride demektir.
İyi sürüyorsun.
Brr. Ha, bittiğine çok sevindim.
Bu taraftan.
Şey, benim yüksek yerlere ve yüksek yerlerinde bana dayanamadığını biliyorsun değil mi?
Beni takip et Gomez. Bir şey olmaz.
Pekala.
Hadi Gomez. Çok eğlenceli.
Aa!
Gomez!
Gomez!
Aa! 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 Teşekkür ederim. Aa!
Benim için zevktir.
Kendimi kötü hissediyorum.
Ne? Ama büyük babanı bulmak üzereyiz. Şu an mutlu olmalısın.
Konu o değil. Kedicikten şüphelenmiştim. Aptal bir nedenden ötürü düşmanlarımızla birlik olduğunu düşünmüştüm. Ama şimdi Gomez'in hayatını kurtardı.
Boş ver şimdi Matt. O bizim dostumuz.
Teşekkür ederim kedicik.
Efendim, mezara gitmelerine yardım ediyor.
Sabırlı ol Crow. İçeri girince define avcıları bölgesine girmiş olacaklar. Ve sinsi gezgin onlardan kurtulacak.
Pekala, başka bir plan gerekiyor.
<clears throat> Geri çekilsen iyi olur.
Güç alanı onu koruyor demek.
Dur bir dakika. Bu bilmece kilidi.
Bilmece kilidi mi?
Önemli girişleri korumak için kullanırlar.
Çok haklı.
İçeri girebilmek istiyorsan kalmalısın en ortada. Kedicik, bulduğumuz o Sphinx hala sende mi?
Elbette.
Pekala. Hadi bir deneyelim bakalım. Aha, tahmin ettiğim gibi.
Gomez, başardın.
Hey, etkileyici.
Çok kolay oldu.
Ha?
Aa!
Gizli tuzak.
Matt, yardım et.
İmdat!
Acele et.
Sen Gomez'i kurtar, ben de Roxy'yi kurtarayım.
Aa,
Aa, aa, aa.
<laughs>
Kedicik, ne yapıyorsun?
kedicik yardım et.
Benim adım Sinsi Gezgin.
Mezar hırsızı sinsi gezgin yani.
<laughs> Yıldız kristali sen kullanamayacaksın. Daha önemli birinin ona ihtiyacı var. Efendim Lord Tenorok gibi.
Biliyordum. Rox, değneğine ulaşabiliyor musun?
Aa, denerim.
Acele etme. Baskı yapmıyoruz.
Aa, ah, ah, ah. Ah.
Aa, iyi düşündün Matt.
Sağ ol Rox. Şimdi buradan çıkmalıyız.
Evet ama nasıl?
Yılan halatıyla.
Çok beğendim.
Oh, şuna bak.
Ne?
Central Park'ta yumurta avı.
Ne? Matt ve büyük baba mı?
Hatırladın mı? Matt son yumurtayı bulana kadar pes etmemişti.
Aa, Matt'in en sevdiği anılarından biri.
Ve kamerayla kaydetmiştik.
Burası çok korkutucu.
Hmm. Ah! Ah!
Evet Rox. Bizim kedi ne tarafta dersin? Rox?
Birdenbire kayboldu.
Gomez, yıldız kristalini hemen bulmamız gerekiyor.
Haklısın. Onu önce Roxy'yi bulmak için kullanırız.
Bu da neydi?
Tuzağı harekete geçirdik.
Biz mi geçirdik, sen mi geçirdin? Gomez, hayır!
Aa!
Bitene kadar sakın kalkma.
Erken gelen hep kazanır.
Bunu mu arıyordun acaba?
Yıldız kristali, onu bana ver.
Aa, çok mu istiyorsun? Gel de al o zaman. Aa. Aa. Aa, bu bize yalan söylediğin için. Aa. Aa. Bu da bizi orada bıraktığın için.
Orada kalsanız iyi olurdu.
Aa. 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 Bizim dostumuzdun ama ihanet ettin.
Anlamadın mı? Lord Tenerok'a yıldız kristali götürebilmek için sizi kullandım. Asla dostunuz değildim ki. Ben kazandım.
Ah! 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 Ah!
Olduğun yerde kal sinsi gezgin.
Matt!
Yıldız kristalini bana gönder. Yoksa onu sonsuzluk odasına atarım.
Sonsuzluk odası mı? O odaya girenler bir daha asla çıkamaz oradan.
Beni boş verin. Kristali kullanıp büyük babayı bulun ve Tenerok'u durdurun. Aa!
Hatter, zamanın daralıyor.
Peki, tamam, sen kazandın.
Ah!
Hayır.
Roxy!
Yeni bir av, yeni bir hazine daha.
Evet, kristali aldı, kristali aldı.
Derhal onu buraya geri çağırmalıyım. Yaşam hücreme geri dönme zamanı geldi. Benim muzaffer kötü adamım.
Matt, holograma dönüşüyor. Elimizden kaçmadan onu yakalamalısın.
Gomez, sıkı tut. Bir kedi yakalamam gerekiyor.
Matt, daha fazla tutamıyorum.
Aa, Roxy! Aa!
Sıkı tutun.
Elveda. Siz olmasanız bunu başaramazdım.
Ha, gücü yerine geldi.
Hatter, beni durdurmayı başaramadın. Bu senin sonunun başlangıcı. <laughs>
Yakaladım.
Matt, kaybettik. Sinsi gezgin elimizden kaçtı.
Biliyorum ama Roxy'yi kurtardık değil mi?
Ama büyük babanı bulabilecektin.
Doğru olanı yaptım ve buna pişman değilim. Biz sadece bir ekip değil, dostuz.
Yakın dostuz.
Merak etmeyin, pes etmiyoruz. Büyük babamı kurtarmanın yolunu bulacağım.
Bunun için tüm kötü adamları yakalamamız gerekse de.
Hemen dönmem gerekiyor.
Güle güle Matt.
Sonra görüşürüz. Merhaba Marlon.
Matt, zamanlaman harika. Ne oldu bil. Baban anahtarı buldu ve...
Bir de Matt ve büyük babanın yumurta avını buldum.
Hadi canım, büyük babamı mı göreceğim yani?
Büyük babanın dediği gibi hep bir şeyler kaybolur, bir şeyler kaybedilir. Ama yeterince ararsan kayıpları hep bulursun.
O gün büyük babanın en sevdiği günlerden biriydi.
Benim de öyle.
Ben projektörü hazırlayayım.
Ben de vişneli turtayı.
Bu müthiş olacak. Bunu bulduğumuza inanamıyorum.
Marlin!